21 Temmuz 2022 tarihinde, 21 Temmuz neye denk geliyormuş? Bakmamışım. Perşembe günü A101 marketlerine gelecek olan bu görmüş olduğunuz bisiklet alınır mı? Onu kendi fikir ve görüşlerimi size aktaracağım. Alternatif bakacağız arkadaşlar. Alternatif bakacağız tabii ki. Evet, biz şimdi videomuza geçelim.
All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think
Bakın gençler, bu 26 bak. Bisiklet piyasasını aşağı yukarı bilirsiniz. 1000 liraya bisiklet bulmak mümkün mü? Mümkün. Aha, A101 satıyor. Piyasa bitmiş arkadaşlar. Maalesef ki 1000 lira aşağısına bisiklet bulmak imkansız. Bak, ben ilk bisikletimi 2015 yılında almıştım. Hatırlıyorum, 700 küsür liraydı. Corelli PR 5.0. Şimdi o bisiklet nereden baksan 2,5-3 milyar arkadaşlar. Yani siz düşünün. Yani 700 çarpı 3. 3 kat artmış. %300 artmış bu fiyatlar. Eyvah. Yani bu bisiklet normalde 300-400 liralık anca eder arkadaşlar. Şimdi gelelim. Günümüz piyasasına göre artık bu bisikletler 1000 lira ediyor arkadaşlar. 1000 lira, hatta 1100 lira ediyor. Bakın bisiklet neymiş? 26 jant bisikletmiş. 21 vites. Vitesleri iyi. 21 vitesmiş. Güzel. 26 çelik. 26 inç mi? Ne bu lan? 26 çelik kadro ne la? 26. Aga 26 inç kadro mu? 26 inç kadro. Aga bunu yazan kesin bisikletten anlamıyordur ha. Bak. Kadrolara bakalım. O 26 çok büyük lan. Büyük ihtimal tekerleğin dönüş açısı vardır arkadaşlar. Şurası. Şurası. Bunun maksimum takılabileceği herhalde budur. 26'dır bence. Çünkü yani şu kadro ölçüne bakalım. Bisiklet kadro ölçüleri. Senin 26 inç kadro kullanman için boyunun 197 metreyi geçme, yani 197 santim geçmesi lazım. Yani 2,5 metre boyunda bir birey olman lazım. Bak 21'de bitiyor. 23'te bitiyor. <laughs> Bu yanlış yazmışlar arkadaşlar oradan. Evet. V brake fren sistemi. V freni ucuz. Herhangi bir sıkıntısı olursa maliyeti de ucuz arkadaşlar. Güzel bayağı. Gayet de güzel. 26 alüminyum jant. Tamam, okey. 26 her yere 26 yapıştırmışlar ha bunu. Neyse. Yan sehpa. Yan sehpa ne oluyor lan? Ayaklık mı şuradaki acaba? Yan sehpa ne lan? Yan sehpa ne oluyor ya? 26 yan sehpa.
<laughs> Vay anasını satayım. Ayaklarıymış. Tamam. 2 yıl garantiliymiş. 1100 liraymış arkadaşlar bisiklet. Alınır mı? Geçen de 1190-1200 lira bisiklet gelmişti arkadaşlar. Ben tavsiye etmiştim. Alınır demiştim. Bu bisiklete de yani bu bisiklete bu fiyatına göre albenisi var kardeşler. Şimdi biz bisiklet fiyatlarına bakalım, tamam mı? Hepsi burada açtık. Bisiklet diye yazdık. Bisiklet şurada zaten görüküyor. Yazdık. Bakayım herhangi bir yerde benim bilgilerim falan çıkıyor mu çıkmıyormuş. Yani güzel. Şimdi ne bakıyoruz krallar? Fiyat, bütçeye bakıyoruz. Bütçeye göre bir sıralayalım bakalım bunları. 1000 lira aşağısı yok ama biz genese var ümidiyle 750 ile 1000 lira işaretledik, tamam mı? Sonra 1000 liranın biraz daha üstünü 1.5'a kadar da işaretleyelim. 1.5'tan sonrasına bakmayacağım arkadaşlar, tamam mı? Çünkü bazen de yazıyorsunuz. Abi 1200 liram var veyahut da bu kadar 1000 işte 1100 liram var. Bu bisiklet alınır mı? İşte sizi düşünerek tarzında bu videoyu bir yandan da bu sınırları ona göre belirledim. Yani 1100 çıkartan bir buçuk ya bulsun ne bileyim bir şekilde ya artık yani nasıl desem azalan fiyata göre bir sıralayalım bakalım. Oha. <laughs> Bak hidrolik frenli, hidrolik setler falan vesaire pahalı arkadaşlar. Hidrolik de çok pahalı. Çocuk bisikletleri bile 1500 lira. Yuh. Aga bisiklet bulamıyoruz lan. Çanta manta var. Lan bekle. Ne yapsak? 20 vitesi seçelim bari. Belki bir umut. 21 vites. Aa bir dakika bisiklet yokmuş. Tamam bulduk. Bekle lan. 24 seçelim. 18 seçelim. Vitessiz vardır belki. 18'i seç. Artıyor mu? Artıyormuş. Çocuk bisikletleri geliyor ama ya. Tamam sağla ikisini burada bırakalım biz. Bak. Al. Aynı. Al. Bak aynı bisiklet. Ne farkı var? Renk farkı var. Fiyatı 1362. Alınır mı alınmaz mı? Şu alınır mı alınmaz mı? Bu kararı size bırakıyorum arkadaşlar. Bak yorumları da iyi. Yorumları da iyi. 14 yorum var. 4.6 ortalama. Bir mesela bir bak resim, o resim de güzelmiş ha. Bak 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 ne güzel böyle geliyor arkadaşlar. Yani bisikletler böyle geliyor. Böyle kuruluyor. Adam kaç tane almış lan? Neyse biz neden bir yıldız verdiğine bakalım. Büyük ihtimal kargoda. Kurulumu evet yani, ha. Kurulum ücretli ve beklediğim kalitede değil. Çocuk bisikleti yetişkin için uygun değil. Yani çocuk bisikleti olur bu fiyata. Yani kurulum ücretli maalesef BİM'e dün BİM'deydim arkadaşlar. BİM'e bir baktım böyle. Çocuk bisikletleri vardı. Böyle 4 tekerlekli. Orada bile kurulum yazıyor üstünde 20 lira diye. Büyük ihtimal ücretsiz kurulum artık eskide kaldı arkadaşlar. Herkes bir ücret alıyor yani. %100 kar ya. Direkt %100 kar. Adam herhangi bir yağ falan sıkmıyorsa %100 kar.
Bedava ya. Bedava para. Bisiklet sektörü böyle arkadaşlar. Tamirini falan kendin yapman lazım. Bilmen lazım. Bir alyans setin olması lazım. 15 anahtarın olması lazım. Genellikle 15 anahtardır arkadaşlar. Bunun şu pedal kısmını sökmek için, şu arka işte o bilyana falan sökmek için. Bu da aynı. Yani odur arkadaşlar. Onlarınız bulunsun yani. Alyans setiniz bulunsun. Tamirini kendin yaparsın. Akor örmeyi bil arkadaşlar. Akor ayarı yapmayı da bil. Çünkü akor ayarı bisikletçilerde de pahalı arkadaşlar. Yüksek fiyatlar alıyorlar. Yani her şeyi masraf arkadaşlar bu bisikletlerin, bisiklet piyasasının. O yüzden kendi sorununu kendin tamir edebilmelisin. Yani o şekilde fiyatı 1099 TL'lik bu bisiklet benim görüşüme göre alınabilir seviyede. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bye bye. Ha bu arada düşüncenizi veyahut da ne bileyim yorumlarınızı bu videonun altına yapabilirsiniz. Veyahut da siz bir bisiklet beğendiniz. Bu bisiklet alınır mı abi? Nasıl, iyi mi? Falan. O tarz sorular da sorabilirsiniz arkadaşlar. Başka da diyecek bir şey yok. Abi ne taksitli fiyatı 1143 lira oluyormuş. 50 lira ekliyorlar yani. Tamamdır gençler.
I won't stop till I hear him say.
Görüşürüz. Bye bye.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right.